Aslında bu vesileyle, bu maç vesilesiyle biraz da transfere doğru geçmek istiyorum. Çünkü dün sol bek tercihinde Okan Hoca Kazımcan'ı tercih etti. Angelino'dan muhtemelen beklediği performansı alamadığı için böyle bir tercih yaptı ama Kazımcan da orada yetersiz kaldı. Bunu sadece Bayern Münih maçı özelinde değerlendirmek istemiyorum. Genel hatlarıyla Galatasaray'ın devre arasında e, tam bir sol bek transferi yapması gerektiğini düşünüyor musunuz?
Bir kere şöyle söyleyeyim daha genel olarak. Bence dünkü maçı izleyen Sayın Başkan, Sayın Erden Timur transfer döneminde yapılan hataları bir kafasından geçirmiştir. Yani Galatasaray daha doğru bir planlama yapabilseydi bugün çok daha farklı şeyler konuşuyor olurduk. Yani yeni transferlerden Davinson Sanchez dışında net bir performans alamıyor Galatasaray.
E, bu basın toplantısında maç öncesinde soruldu aslında. E, bir gazeteci sordu. Okan Hoca ben size katılmıyorum demişti.
Evet, her oyuncumdan katkı alıyorum.
E, evet ama tabii ki e, biz sonuca bakıyoruz, istatistiğe bakıyoruz ve e, maç sonunda ne kadar verim verdiğine bakıyoruz.
Ya bunu söylemesi doğal Ceren yani.
E, bu bağlamda Ndombele, Hakim Ziyech, e, bu tarz isimler, Angelino, e, sizce nasıl değerlendiriyorsunuz ve bunlar dışında devre arasında ne tarz bir iyileştirme yapılacak?
Ya hocanın bir kere bunu demesi çok normal. Orada oyuncularını memnun olmasa bile basının önünde eleştirmez hoca. Böyle bir tarzı yok zaten. Doğrusu bu. Ama hocanın da birçok oyuncudan memnun olmadığını biz net biliyoruz. Angelino'dan başlayalım. Çok büyük bir hayal kırıklığı. Hı hı. Yani benim beklentilerimin çok çok altında bir oyun oynuyor. Hani bunu şeye de bağlamıyorum. İşte Hoffenheim'da, Leipzig'te üçlü oynuyordu. Hı hı. Burada dörtlü oynuyor. Hayır değil. Bu böyle bir şey değil yani. Bu bambaşka bir hayal kırıklığı. Bundan sonra düzelir mi? Tabii düzelir. Ama burada yönetimin alması gereken bir karar var hocadan önce. Hı hı. Çünkü Angelino'nun sözleşmesinde bir opsiyon maddesi var. Yani yirmi maç oynarsa devreye giriyor bu opsiyon. Şu anda bildiğim kadarıyla on altı maçta oynadı Angelino. Burada bir karar alınmalı. Eğer Galatasaray Angelino'dan umutluysa hala, onun iyi bir performans göstereceğini halen bekliyorlarsa evet oynasın Angelino. Ancak şu düşünülüyorsa olmayacak bu oyuncudan. Hani deniyorsa bence kalan maçlarda oynatılmaması gerekiyor ki opsiyon devreye girmesin.
Ama şimdi Galatasaray'da şampiyonluğa oynayan bir takım olduğu için ve birçok kulvarda mücadele ediyor. E, bu bağlamda da Kazımcan'ı orada sadece e, tek oyuncu olarak düşünmek de biraz Galatasaray'ı belki bu yarışta geriye itebilir.
Dediğin doğru ama şöyle bir gerçeğimiz var. Eğer siz Angelino'dan memnun değilseniz, oynatırsanız, opsiyonu alırsanız ondan sonra elden çıkarmanız çok zor olacak bu oyuncu.
Hı hı. O da zor.
Bu ekonomik anlamda büyük, yani bildiğim kadarıyla altı milyon euroya yakın bir opsiyonu var. Bu çok ciddi bir rakam.
Hı hı.
Bu, o yüzden de burada hocadan önce bir kere yönetimin alması gereken kritik bir karar var. Ben açıkça çok umutlu değilim artık Angelino'dan. Yani
Belki devre arasına kadar sabredilebilir.
işte sabretmekten kasıt şu.
E, Kazımcan'la.
Galatasaray'ın devre arasına kadar çok maçı var. Ve oynaması gereken maksimum dört maç var şu anda Angelino'nun.
Evet.
Burada o yüzden bir karar alınması lazım.
Ki Şampiyonlar Ligi maçında Kazımcan'ın olmadığını gördük.
Aynen.
E, bu noktada Angelino'ya iş düşüyor.
Açıkçası Kazımcan olmadı. Evet, performansı ilk golde yaptığı hata, ikinci gol öncesi
Tecrübesizlik aslında bu, Kazımcan'ın kötü oluşu değil ama.
değil tabii. Bence şöyle gördüm ben Kazımcan'ı. İlk golde yaptığı hatadan sonra çoğu oyuncu maça geri dönemezdi o atmosferde.
Hı hı.
Yani yirmi yaşında bir oyuncunun bu seviyeleri oynama tecrübesi olmayan bir oyuncunun o hatadan sonra bence iyi oynadı yorulana kadar. Mental olarak çok güçlü bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Bir kere Kazımcan'ın en büyük artısı bu. Mental olarak güçlü. Biraz üzerine durmamız gerekiyor bence Kazımcan'ın. Yani hata yaptı mı yaptı. Ama üzerinde durmamız, oynatmamız, destek vermemiz gerekiyor Kazımcan'a. Çünkü o potansiyeli var. Dediğim gibi Angelino eğer kalacaksa ben çok umutlu değilim. Ama Angelino'nun olduğu bir yerde de sizin bir sol bek transferi yapmanız mümkün değil.
Evet.
Hem yabancı kuralından dolayı hem oyuncuya verdiğiniz maaş, maliyet var.
Hı hı.
Bir kere Galatasaray'ın yıllardır süren bir sol bek sıkıntısı var. O giderilememiş gibi duruyor. Biz Angelino bu krizi çözer diye düşünüyorduk, çözemedi. Ndombele konusu daha da büyük bir sorun bence. Yani hep diyorduk ki olacak, bekliyoruz. Milli maç arası sonrası, işte United maçı sonrası hazırlanıyor derken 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 bir kez daha gördük ki bence Ndombele'de evet fiziksel problemler var ama çok daha önemlisi burada sanki bir şeyleri bitirmiş gibi Ndombele.
Hı hı.
Hani futbolu çok düşünmüyor.
O istek yok. Ya mesela Torreira'ya bakıyorum. Torreira inanılmaz yani.
Ya başka bir dünya. Torreira'nın performansı acayip. Bir de saha içindeki takımı sahiplenmesine bakalım. Oyuncuları, arkadaşlarını yönlendirmesi hiç durmadı sahada dün. Hani atom karınca lakabının tam karşılığını veren bir performans.
Dün belki Ndombele yerine Kerem Demirbay tercihi de yapılabilirdi yani.
Yani Kerem Demirbay o oyunun oyuncusu değil bence. Başka bir oyuncu. Yani hoca denedi. İyi de oynadı bence dönem dönem.
Hı hı.
Yani kendisinden beklenenin üstüne çıktı ama bu sezon Galatasaray'ın çok net defalarca söyledik, çok iyi bir sekiz numaraya ihtiyacı vardı.
Evet.
Ve Galatasaray'ın iyi bir sekiz numarası olsaydı biz Bayern maçı ile ilgili de bundan sonrası için de çok farklı şeyler konuşurduk. Burada bir planlama hatası yapıldı. Ben devre arasında Galatasaray'ın Ndombele konusundaki kararını yeniden gözden geçireceğini düşünüyorum. Yani bu ekonomik anlamda belki bir külfet getirecektir ama ben Ndombele konusunda umudumu kestim.
Hı hı.
Yani dünkü maçta bir kez daha gördüm. Derbiyi de izledim tribünde. Orada da gördüm. Kafasında futbolu bitiren oyuncudan fayda gelmez. Siz fiziki anlamda güçlü olmayan oyuncuyu beklersiniz.
Formsuz oyuncuyu beklersiniz ama kafasında futbolu bitiren oyuncuyu bekleyemezsiniz.
O zaman bir soru. Bakambu kafasında futbolu bitirmiş mi yoksa formsuz bir oyuncu mu?
Hayır, Bakambu bence ne formsuz ne kafasında futbolu bitirmiş. Bakambu'nun önünde bir Icardi gerçeği var. Yani Icardi'nin olduğu bir yerde zaten oynayamıyorsunuz. Şanssızlığı şuydu bence Bakambu'nun. Galatasaray'ın ligdeki maçlarına bakalım. Gaziantep deplasmanı dışında böyle skoru aldığı, altmıştan sonra rahatladığı bir maç yok Galatasaray'ın. Böyle bir ortamda hoca Icardi'yi çıkaramıyor tabii ki oyundan. Hani şöyle bir ortam olsa Galatasaray üç sıfır yapsa bir maçta skoru, hoca Icardi gelsen biraz dinlen, Bakambu oyuna gir diyebilecek.
Hı hı.
Ama hiç oynamayan bir oyuncudan siz bir performans bekliyorsunuz. Bence bu biraz haksızlık. Bakambu dediğimiz oyuncu evet çok üst düzey mi değil.
Hı hı.
Ama zaten Icardi'nin arkasında çok üst düzey bir santrfor bekletemezsiniz. Geçen sezon Gomis bile isyan etti otuz yedi yaşında ben niye oynamıyorum diye.
Evet.
Yani siz üst düzey, üst profil bir oyuncu alırsanız oraya bir süre sonra sıkıntı çıkar. Ki Bakambu geçtiğimiz sezonun Yunanistan Ligi gol kralı. Ben Bakambu konusunda daha iyimserim. Yani Ndombele'ye göre çok daha iyimserim.
Hı hı.
Bakambu forma şansı bulduğunda bence bir şeyleri başarabilir. En azından kafasında bir şeyleri bitirmemiş diye bakıyorum ben Bakambu'ya.
Hı hı. Biraz da Rizespor maçına geçmek istiyorum. Artık lige de dönelim. Ee, birazdan da zaten yayınımızı noktalayacağız. Son olarak Rize maçıyla alakalı neler söylersiniz? Şimdi Icardi'nin sakatlığından bahsettik. Evet, Bayern Münih karşısında sahaya çıktı ama Rizespor maçında e, sizce sahada olacak mı? Çünkü yani yine bir risk alınmış olacak. Tam anlamıyla iyileşemedi belki de. E, belki yine iğne yiyip doksan dakika oynamak ister ama sizce burada Okan Hoca'nın tercihi nasıl olacak? Yine Icardi'yi mi dinleyecek?
Yani ben Bayern maçının öncesinde de şunu söyledim. yüzde bir bile risk varsa oynatılmamalı demiştim. Tabii ki burada işin profesörü Yener Hoca. E, Yener Hoca eğer bu konuda bir risk olduğunu halen söylüyorsa bence Rizespor maçında artık biraz dinlendirilmeli. Bakambu oynasın, Halil oynasın, başka biri oynasın, Barış Alper oynasın. O da biraz artık nefeslensin. Yani e, çünkü gerçekten çok ağır bir yük var üzerinde. Her maç doksan dakika sahada kalıyor. E, bu sakatlık onu eğer önümüzdeki maçlarda yeni bir sakatlık olacak şekilde riske sokacaksa bence bu çok yanlış olur. Galatasaray için çok zor bir maç bir kere Rize maçı. Neden zor? Böyle yüksek bir atmosferden sonra, böyle yüksek bir enerjiden sonra, böyle yüksek bir odaklanmadan sonra Rizespor deplasmanına çıkmak ligde ciddi zorlayacaktır oyuncuları. Bence hocanın burada bir rotasyona gitmesi gerekecek. Çünkü daha fresh, daha hazır, kafası, vücudu daha az yıpranmış oyuncuları bu maçta tercih etmek bence Galatasaray'ın lehine olacaktır.
E, mesela Barış Alper Yılmaz'ın, Kerem Demirbay'ın mesela oynayabilmesi, Nelson'un mesela bu maçta oynaması gerekebilir.
Nelson biraz böyle e, üzgün olduğunu gözlemleyebiliyoruz ve takımla iletişimi biraz daha eskiye nazaran, biraz demeyelim, bayağı bir e, uzak.
Kesinlikle.
Neler söylersiniz Nelson'la alakalı? Yani o da sahaya çıktığında eski Nelson gibi oynayabilecek mi?
Ya açıkçası Nelson hislerini çok fazla belli eden bir oyuncu. Çok fazla dışa vuruyor.
Hı hı.
Bazısı içinde yaşar. Nelson bunu direkt bize gösteriyor ki açıklama da yaptı bu konuda ki yanlıştı.
Evet. Hı hı.
Bu açıklama medya önünde olmazdı. E, evet, Nelson'un ben son idmanda da hatta gözlemlemiştim onu. Ciddi anlamda bir moral bozukluğu var. Hatta böyle depresyona girmiş bir insan modunda şu anda Nelson.
Hı hı. Evet.
Evet, dediğin gibi oynatılırsa nasıl bir performans verir? Bunu tabii ki en iyi hoca bilir. E, Nelson'un yaşadığı tabii ki kolay iş değil. Yani geçtiğimiz sezon takımı şampiyon yapan parçalardan bir tanesisiniz. İsminiz Avrupa'nın beş büyük liginden kulüplerle anılırken bir anda kulübeye hapsolmak her futbolcunun başa çıkabileceği bir iş değil. Burada bazısı savaşmayı tercih eder. Bazısı içine kapanır, bazısı ayrılmak ister. Ya burada Nelson ayrılık ihtimali sanki gündeme almışmış gibi duruyor. Hani bu saatten sonra Nelson'dan Galatasaray'ın bir, bir şekilde faydalanması gerekiyor. Nelson bu kadar kolay bir şekilde dışarı atılabilecek bir oyuncu değil bence. Hocanın bir şekilde ondan fayda görmesi gerek. Çünkü futbol bu. Davinson'a, Abdülkerim'e bir şey olabilir, Allah korusun bir sakatlık olabilir. O zaman Nelson'u oynatmak zorunda kalabilirsiniz.
Ararsın.
Bu anlamda bir kere Nelson'un da kazanılması gerekiyor bence.
Kesinlikle. Artık yavaş yavaş da yayınımızın sonuna gelirken son olarak neler söylemek istersiniz takımla alakalı?
Açıkçası yani e, Galatasaray'ın işi zor. Yani şu anlamda zor. Bu yüksek tempoda bir maçtan sonra Rize deplasmanı, ardından içeride bir maç sonra tekrar Bayern deplasmanı. Yani Okan Hoca'nın da işi zor. Galatasaray eğer bu virajı da bir şekilde aşabilirse, en azından ligde kayıpsız gidip Şampiyonlar Ligi'nde bu güçlü oyunu da sürdürebilirse, ondan sonra Galatasaray için özellikle Kasım ayı ortasından itibaren çok daha bence önü açık diye düşünüyorum Galatasaray'ın.